Sayın izleyenlerimiz, şu anda Alaçam ilçesine bağlı Gökçeboğaz köyündeyiz. Burada ablalarımız defne yapraklarını ayıklıyorlar. Biz de az sonra onlarla güzel bir söyleşi yapacağız. Burada da küçük bir kızımız var. Okuldan çıktı, annesinin yanına geldi, yardım ediyor. İlk önce kolay gelsin diyerek sizi tanıyalım.
Nurşen Uyanık.
Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsunuz?
4-5 yıldır yapıyoruz.
Siz kendiniz mi topluyorsunuz?
Evet. Kendimiz topluyoruz. Böyle geliyor.
Topluyorsunuz, temizliğinizi yapıyorsunuz.
Kütaş'a veriyoruz.
Ne kadar sürüyor bunlar?
Hava yağdığı zaman gidemiyoruz. Hava yağmadığı zaman böyle gidiyoruz işte. Bir 3-4 ay oluyor.
Nerelerde topluyorsunuz?
Ormanlarda.
Emine Uyanık. 4-5 yıldır.
Zorluğu var mı?
Yok, öyle zorluğu falan da yok. Alışkın olduğumuz için.
Hem burada çalışıyorsunuz, hem boş durmuyorsunuz, hem de evinize bir katkıda, ekonomiye katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii ki. Aynen.
Gülten Uyanık. Biz de aynen 4-5 yıldır yapıyoruz aynı bu işi arkadaşlarla. İyi güzel oluyor. Maddi özgürlüğümüz oluyor bayanlarla. Aynen işte tütün, aynı dediğiniz gibi tütün imecesi gibi toplaşıyoruz böyle arkadaşlarla. Hep beraber dağdan topluyoruz, ormandan. Sonra gelip böyle hep beraber temizliyoruz. Ve arkadaşın dediği gibi kütaşa veriyoruz.
Kevser Uyanık.
Neye yaradığını, nerelerde kullanıldığını biliyor musunuz?
Bu defne yaprağı ilaçta, birçok işte kozmetik ürünlerinde kullanıldığını duydum. Şifa olduğunu, işte yemeklerde kullanıyoruz, balıkta kullanıyoruz, mutfağımızda, dolabımızda küf yapmasın, koku yapmasın, önleyici. Her şeyde kullanılıyor yani bu.
Evet, bu özellikle hanımefendiler, bayanlar mutfakta bu balıkların üstüne de konuluyor bunlar.
Aha, aynen. Evet, balıkta, evet bazen bunu ben tütsü de yapıyorum balık kokmasın diye. Böyle koyuyoruz, yanıyor, koku salıyor. Çok güzel kokuyor, muş muş kokuyor.
Kolay gelsin diyoruz, iyi çalışmalar diyoruz.
Teşekkürler.
Mustafa Karaca.
Kolay gelsin diyoruz.
Kütaş'ın personeliyim. Sağ olun, teşekkür ederim. Defne'yi 3 yıldır bu bölgede alıyoruz. Daha öncesinde 90'lı yıllardan beri Kütaş aslında bölgeden defne alıyor. Ama başka aracılarla alıyordu. Biz 3 yıldır kendi adımıza Kütaş olarak alıyoruz. Buradan aldığımız, bu vatandaştan topladığımız ürünleri köy köy kendi aracımızla topluyoruz. Burada depoladıktan sonra İzmir'e sevk ediyoruz. İzmir'de fabrikada işlemleri yapılıyor, işlemesi yapılıyor, sınıflandırılıyor. Defne'yi biz Karadeniz bölgesinde çok daha yaygınlaştırmaya uğraşıyoruz. Orman İşletme Müdürlüğü ile köylerde dikimlerini yaptırıyoruz. Bartın'dan alın bu tarafa doğru Bafra'ya kadar her tarafında, hatta 19 Mayıs bölgesinde dahi defnemiz var. İhraç ürünü bir, baharat olarak kozmetik sanayinde, ilaç sanayinde kullanılıyor. Burada Alaçam'da depomuz var, depoluyoruz. Bir tırlık mal olduğu zaman da direkt sevk ediyoruz.
Sevk ediyorsun, gidiyor.
Evet.
Orada ne yapılıyor?
Orada sınıflandırılıyor. Önce kurutma yapılıyor. Ondan sonra sınıf sınıf ayrılıyor.
Bunların ayrıyetten dalları bir işe yarıyor mu?
Derecelen.
Onlar burada
Kullanılmıyor. Bu bölgede kullanılmıyor. İşte gördüğünüz gibi atık malzeme olarak yakılıyor.
yakılıyor.
Denizi gören köylerinde genelde var. Yükseklere çıktığınız zaman yok. Sahil boyunda her yerde var.
Bu işi yeni yeni yapacak olanlara tavsiyeniz nedir?
Boş alanlarına önce bir kere ekimlerini yapsınlar.
Evet.
Atıl durumdaki traktörle sürülemeyen, işlenemeyen arazilere Orman İşletme Müdürlükleri fidan parası almadan bunları dağıtım yapıyor. Diksinler 3 yılda zaten verime geliyor. Bölgede ondan sonra dumansız bir fabrikayı oluşturmuş olacağız.